Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere yine yeni bir tarifle geldim. İnşallah beğenirsiniz. Gerçekten çok değerli bir tarif. Adana usulü yuvarlama, diğer adı topalak çorbası. Ama aslında bu bir çorba değil, bir ana yemektir. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada 2 tane kuzu ilik kemiği kullanacağım ve burada 400 gram kazbaşı kuzu etim var. Az yağlı. Bunu tencereme ilave ediyorum. Ve burada akşamdan ıslattığım bir su bardağı nohudum var. Onu da ilave ediyorum. Ve içerisine suyu ilave ediyorum. Tam 2 litre su ilave ettim. En yükseğe getiriyorum. Nohudumu, etimi pişmeye bırakıyorum. Şimdi yemeğimizin köftesini yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Burada 1,5 köftelik bulgurum kaseye ilave ediyorum. Ben köftelik esmer bulgur kullandım. Şimdi bulgurumuzu yıkadım. Burada içerisine bir çay kaşığı tuz ilave ettim ve bulgurumu karıştırıyorum böyle. Ben bulgurumu soğuk suyla yıkadım. Eğer siz bulgurunuzu yıkamayacaksanız kesinlikle sıcak suyla ıslatmayın. Ben bulgurumu sıcak suyla ıslatmıyorum. Oda sıcaklığındaki suyla ıslatıyorum. Ama ben bugün bulgurumu yıkadım. Dediğim gibi siz eğer yıkamayacaksanız bir su bardağıyla bulgurunuzu ıslatabilirsiniz. Şimdi bulgurumun üzerini kapatıyorum. 15-20 dakika bulgurumuzu dinlendireceğim. Şimdi sayın takipçilerim, bulgurumuzun üzerine bir çay bardağı irmik ilave ediyorum. Ve birazcık suyla ıslatıyorum böyle. Bulgurumuz 5 dakika oldu ıslatalı. Ama ben irmiği koymayı unutmuşum. Şimdi irmiğini koydum ve bir su bardağıyla ıslattım. Ve tekrar üzerini kapatıyorum. 10 dakika daha dinlendireceğim. Sizlere geri döneceğim. Şimdi tam 15 dakika bulgurumuzu ıslattık. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı toz biber ve üzerine bir çay kaşığı kimyon, orta boy rendelediğim bir tane soğan, bunu da ilave ettim. Bir su bardağı oda sıcaklığında su. Şimdi köftemizi yoğurmaya başlayacağım. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr.
Şimdi köftemizin üzerine 1,5 yemek kaşığı un ilave ettim. Ve köftemi yoğurmaya devam ediyorum. 3 yemek kaşığı un kullandım. Yani bir su bardağına denk geliyor. Köftemiz özleşene kadar yoğuracağım. Şimdi sayın takipçilerim, köftemi 10 dakika yoğurdum. Tuzu az. Yarım çay kaşığı tuz koymuştum bulgura. Şimdi yarım çay kaşığı daha koydum. Artık şimdi elimi sadece ıslatıyorum. Köftemiz oldu sayılır. Köftemiz de hazır. Şimdi köftemizi yuvarlatmaya başlayacağız. Bir tatlı kaşığı nişasta, bir çeyrek su bardağı su ve iyice karıştırıyorum. Sayın takipçilerim, bu benim için gerçekten çok önemli. Bu çok önemli bir püf noktası. Mutlaka köftenizi içli köfte ya da herhangi bir köfte yaptığınızda dağılmaması için mutlaka nişastalı suyla elinizi batırın. Tepsime birazcık un serpiyorum ve yaptığım köfteleri tepsimin içerisine alacağım. Nişastalı suya elimi batırıyorum ve köftelerimi kesmeye başlıyorum. Şöyle fındık büyüklüğünde köftelerimi kesiyorum. Tekrar elimi nişastalı suya batırıp köftelerimi bu şekilde tepsime atıyorum. Köftelerimiz hazır. Yuvarladım. Hepsi fındık büyüklüğünde yaptım. Şimdi pişirmeye geçelim. Şimdi sayın takipçilerim, nohudumuz da pişti burada. Bunları içinde biliyorsunuz ilik kemiği de var. Bunları ayıracağım kemiklerinden ve sizlere geri döneceğim. Tenceremizi ocağa koyduk. Altını da açtım ve içerisine yarım yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Şöyle. 2 yemek kaşığı domates salçası ilave ettim. Ve salçamı iyice kavuracağım. Salçamız kavrulurken içerisine 3 diş sarımsak ilave ediyorum. Ve hafif böyle kokusu çıktı mı sarımsakların birkaç saniye sadece. Ve şimdi etimizle nohudu da suyuyla beraber ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Suyumuz kaynamaya başladı. Ben suyuna hiç tuz koymadım. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Şimdi köftelerimizi üzerine kendi suyundan kolay tencereye inmesi için köftelerimizi tencereye aldık. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Böyle bir limon suyu, yani yarım çay bardağı üzerine ilave ediyorum. Bunu adı üstünde ekşili çorba. Şimdi köftelerimizin pişmesini sağlayacağız. Böyle 10 dakika kadar köftelerimiz pişecek İnşallah. Şimdi üzerine şöyle bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı dolusu nane, bir de yarım çay kaşığı da karabiber koydum. Maşallah, berekallah. Şimdi sayın takipçilerim, çorbamızın altını kapatıyorum ve 5 dakika dinlendireceğim. Sonra sizlere sunum yapacağım. Şimdi sayın takipçilerim, yemeğimiz tam 10 dakika dinlendi. Şimdi sizlere sunum yapacağım. Bu çorbamız 4 gün, 5 gün, bir hafta bile kalsa kesinlikle köftesi dağılmaz. Mutlaka bu tarifle yapın. Şimdi sayın takipçilerim, çorbamız hazır. Maşallah, berekallah. Adana kardeşlerimden ve bütün takipçilerimden topalak çorbası nasıl yaptım, eksik ya da fazla yorumlarınızı bekliyorum. Buyurun sayın takipçilerim, yuvalama ya da topalak çorbası karşınızda. Gerçekten bu çorba deyip geçmeyin. Tam bir ana yemek, bomba gibi bir ana yemek oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.